İyi geceler değerli dostum. Umarım iyisindir. Bugün tam da senin için en önemli olan bir konudan bahsedeceğiz. İhanet konusu. Kendine yaptığın sabotenin artık farkına varman gerektiğini düşündüm ve bu videoyu senin için hazırladım. Hadi başlayalım. İçindeki sessiz cellat. Şimdi, kimse senin yüzünü söylemez ama gerçek şudur ki en keskin hançer dışarıdan gelmez. Göğsünün ortasına saplanan metal çoğu zaman başkasının elinde değildir. İnsan kendi cehennemini kendi parmak izleriyle kurar. Ve bir gün fark edersin ki seni öldüren sahip oldukların değil, kaçtıklarındır. Kendi hayatında fazlalık haline gelmek çok kötüdür. Bu terk edilmekten çok daha sessiz bir çöküştür. Çünkü <clears throat> başkası gittiğinde kapı sesini duyarsın. Ama insan kendinden gittiğinde geriye hiçbir yankı düşmez. Duyamazsın, işitemezsin, algılayamazsın, göremezsin ve bir şeylerin ters gittiğini fark edersin. Aynanın karşısında durursun. Böyle kamerana bakarsın. Yüzün senden hiçbir şey istemez. Ne gurur ister ne umut. Sadece bu yüz tonuyla kalırsın. Sadece bakar. Sen de bakarsın. Duygusuzca, umutsuzca kalırsın böyle. Ama arada bağ yoktur artık. İşte bizim çürüme dediğimiz şey tam olarak böyle başlar. Gürültüsüz, sessiz ama derinden. Kendini sabote eden bir insan hayatın karanlık köşelerinde sürekli saklıdır. Bahaneler üretir. Suçu evrene atar, ailesine atar, zamana atar. Ne bileyim bir kitaba ya da kız arkadaşına, erkek arkadaşına, geri gelir bir nesneye bile bu suçu atar. Herkese yükler ama tek bir yere bakmaz. Kendi yüzüne. Maalesef bu çok kötü bir durum. Şimdi burada bir tırnak açalım. İnsanın kendine ihanet etmesi başka herkesin ihanetinden daha ağırdır. Çünkü dışarıdan gelen darbeyi beyin sana zamanla unutturur. Unutturmasa bile alışırsın. Umurunda olmaz. Ama kendi karakterinin kaçamaklarını sen ömür boyu taşırsın. Hani senin o dediğin işte benim şöyle bir kişiliğim var, işte ben böyleyim diyorsun ya, tek bir parça halinde olmalarına rağmen. İşte sen bunlarla kalırsın. Ve burada da ne girer devreye? Vicdan girer. Ve vicdan insanın en sadık celladıdır. Evet, cellat. Çünkü senin sonunda kaçmayı seçtiğin her acı seni içeriden kemiren bir Ee, canavar gibi görünür. Canavar gibi büyür. Çürür. Erimeye karşı gidersin. Kendinden kaçan zaten çürümeyi seçmiştir. Acıyla yüzleşemeyen kendi geleceğinin mezar taşını zaten erken diker. Sen zaten çoktan yazdın kendini. Sadece zamanını bekliyorsun ve zamanı geldiğinde yine şikayet ederek gitmeye devam edeceksin ve yine suçu başkalarına atacaksın. Ama değişen bir şey var mı? Tabii ki hayır. Çünkü suçlu sadece sensin. Bilinçaltı. Kendi iç sesinden korktuğu için sessizleşen insanlar vardır. Zamanında ben de böyleydim. İçinde taşıdığı karmaşayı kelimelere dökemediği sürece o karmaşa birikir, genişler, taşar ve insanın en keskin zehri o olur. O yüzden bugün biz kaçmayacağız. Kendimizi avutmayacağız. Bunu yapmamalıyız. Bu masanın üzerine bıçağı koyup yeri açacağız. O yarayı açıp bakman gerek. Çünkü insan yaranın içini görmekten korktuğu sürece iyileşemez. Sen içindeki derdi bir kağıda dökemezsen, sen o yaraya bakmaktan korkarsan, sen korkularınla yüzleşemediğin gibi hayatın boyunca tamamen bomboş bir insan olarak yaşarsın. Zaten yaşamamız için sadece küçük umut ışınlarıyla yaşıyoruz. Fakat sen bunları bile yok ederek anlamsız bir boşluğun içinde kalıyorsun. Yaşamak istemiyorsun ama intihar etmekten korkuyorsun. Bomboş bir insansın. Tebrik ederim. Şimdi bak. <clears throat> Bazı insanların hayatında kalmak ya da şöyle söyleyeyim. Bazıları hayatta kalmak yerine sürünmeyi seçer. Alıştığı acıya tutunur, tamam mı? Sanki işte onu sevgi sanır. Aşkla sevgiyi birbirine karıştıran insanlar. Aşk ve bağımlılığı birbirine ilişkileyen insanlar. Alışkanlık sevginin çürümüş taklidi. Aşk ve bağımlılık gibi. Bağımlılık seni içten içe çürütürken aşk seni olduğun gibi yaşatır. Aşk kötü bir şey değildir. Doğru kullanmadığı sürece tabii ki. Bir insanın yokluğu seni ne kadar yoruyorsa varlığı seni zaten paramparça eder. Paramparça. Yani yokluğundaki acıyı varlığında daha fazla çekersin. Ve senin o kayıp dediğin bazen hayatın fazla yükünü sırtından atmandır. Aslında iyi bir şey yapıyorsun. Hayatından sevdiğin birine çıkması kötü mü? Çoğunlukla evet. Ama buna zorundaysan. Tamam.
Belki yanılıyor olabilirim. Ama mesele başkaları değil. Mesele terk edilişler, hayal kırıklıkları, yokluklar da değil ha sakın. Mesele senin o acıya verdiğin tepki. Yani hadi bir örnek verelim. Bir arkadaşınla konuşuyorsun. Yan yana. Konuştun ettin. Bir tartışma çıktı. Şimdi senin tartışmaya verdiğin tepki senin karşındakinin ne kadar değer verdiğini gösterir. Eğer karşındakinin tepkisine dayanamıyorsan ve direkt cevap vermeye çalışıyorsan sen bir arkadaş değilsin. Sen onu sadece kendi çıkarların için hayatında tutan bir zavallısın. Kusura bakma. Ama bunu söylemek zorundayım. Sen sadece onu işte hayatında olsun da ne olursa olsun. Sen çıkarcısın. Çıkarcının önde gidenisin ve inan bana pisliğin tekisin. Bak, bazıları acıyla kaçar ama geleceğini de yarım bırakır, tamam mı? Bazıları acının içine yürür ve geçmişini mezara gömer. Bazıları da böyle yapar. Senin durduğun yer, senin o durduğun yer, senin kim olacağını tam olarak belirler aslında. Ve şuraya da değinmek istiyorum. Bu dünyada seni yıkan acının ağırlığı değil ha. Sakın bunu kendi psikolojine böyle yorumlama. Acıya bahane üretiyorsun sadece ve bu çok komik. O kadar komik ki. Yani problemleri problem ederek sadece daha fazla çöküş içindesin. İşte yok efendim başlayarım başlarım. Kafamı toplamam gerek. Zamanı gelince yok bunun yüzünden olmadı. Yok işte engelim oldu. Bu cümleler sadece mezar taşına kazıdığın ek cümleler, kelimeler. Yani zamanı gelince hangi zaman? Ne zaman? Ya göz açıp kapayıncaya kadar büyüdüğünün farkındasın. Hangi zaman bu? Yaşlanınca mı yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Ya yaşlanmadan ölürsen? Bak, kendi iradeni ertelemenin, geleceğini iptal etmenin soğuk inkaklarını yaşıyorsun sen. Bu arada inkak dediğimiz şey dillendirmek. Yani iradeni sadece boş şeylerle dillendirerek ertelemenin sadece seni soğuk bir düşüş yaşamasına sebebiyet verir. Ve bunun da yine bir mantığı yok. Senin kaybettiğini sandığın şeyler senin bazen kurtuluşun olur. Bak bunu yine söylüyorum ve yine söylerim. Milyon kere de söylerim. Ben sıkılmam. Ama senin de bir icraatını görmek zorundayız. Senin kaçtığın her sınav dönüp seni tekrar vuracak zaten. Bu döngüye sürekli gireceksin. İnsan bazen başardığını zanneder ama halbuki kaybetmiştir. Yani Sisyphos'un taşı sürekli çıkarması gibi. Sen tepeye vardığını sanarsın ama elin bir kayar. Bitti. Artık bir önemi yok.
Bak, bu denge işte acının matematiği, tamam mı? Senin o matematiği iyi bilmen gerek. Çünkü kimse seni kurtarmaya gelmez. O taşı tekrar senin yerine çıkaracak kimse yok. Bu cümle sert ama hakikidir. Hakikat. Ne bir dost, ne bir sevgili, ne bir rehber. Yine söylüyorum. Kimse senin yerine acıyı çiğneyemez. Kimse senin yerine savaşamaz. Kimse irade dışından ithal edilmez. Sen kendi acını başkalarına yükleyerek sadece başkalarına yük olursun. Derdimi, derdimi paylaşmak istediğim bir arkadaşım var dersin. Bir insan seninle derdini paylaşır ama nereye kadar? Sen sonsuza kadar senin derdini dinleyeceğini mi zannediyorsun? Adam da sıkılır, kadın da sıkılır. Çünkü icraatın yok ve aynı şeyleri dile getiriyorsun. Tamamen kendini acındırmaktır bu. Ne fark eder? Kendini ezdirirsin. İrade dediğimiz şey kendini duvara çarpıp yine ayağa kalktığın günün içinden doğar. Kontrol. Kontrol. Bakın zihninizde sandığınızdan daha fazla hakimiyete sahipsiniz. Yine söylüyorum. O hakimiyeti sadece siz yapmak istemiyorsunuz. Bunu harekete geçmeye üşenen kişiler için söylüyorum. Herkes algılamasın. Üşeniyorsun dostum. Sen busun. İnkar et ya da etme. Yok engelim var. Yok şu var. Yok. Hayır yok. Yok. Hiçbir şey yok. Sen istemiyorsun sadece. İraden seni buna itmiyor. Ve sen kendi iradeni sadece konfor alanında bıraktığın için günde on saatten fazla sosyal medya içeriği tüketerek ve sosyal medyanın verdiği yalanları içine alarak sadece kulaktan duyma bilgilerle bir cahilin önde giden oluyorsun o kadar. Sence bu mantıklı bir sebep mi? Sence böyle hayat geçer mi böyle? Kendine ihanet ettiğine bunun cezasını sen ömür boyu gözlerinin içinde yaşarsın. Dünyanın tüm alkışları senin o içindeki çürümeyi saklayamaz. Sen ne kadar pozitif şeyler yaşarsan yaşa. Matematik demiştik değil mi? Bir negatifle çarpımı tamamen negatiftir. Ne kadar iyi anı yaşarsan yaşa, o tek bir negatiflik seni öyle bir çürütür ki yemin ediyorum yaşamanın mantığını bile kavrayamazsın. Dünya, dünyanın o başarı maskesi bile, senin o kendine taktığın dünyanın sana verdiği o başarı maskesi bile iç disiplinin eksikse eğer paylanço makyajından farksızdır. Ve tamamen bunun alternatifinde bir sirk maymununa dönersin. Ne gerek var? Bak, acıyı dizginleyemiyorsan, öfkeni kontrol edemiyorsan, duyguların gölgesine sığınan herkes kendi zincirini kendi örer. Sandalyeye böyle bağlı kalırsın. Kolunu bırak, ayak parmağını bile oynatamazsın. Düşündüğünden daha güçlüsün bak. Sakın kendini zavallı görme. Ama aynı zamanda düşündüğünden daha tehlikeli ve kendini sabotaj eden bir makinesin. Çünkü yine kendi kendine edersin her şeyi.
Bak, <clears throat> senin en büyük savaşın içindeki o uyuşmuş konfor bağımlısı nadır. Tamam mı? O beyninin seni ittiği konfor alanı var ya, senin en büyük düşmanın o sadece. Gece olduğunda, sessizlik üzerini bir örtü gibi kapladığında ve tamamen kendi başına kaldığın o dakika. Kendinle baş başa kaldığında o geçecek ve geriye kaçacak yer kalmaz. Hiçbir yere gidemezsin sen o karanlıkta. Ne kadar dolanırsan dolan. İşte senin o an karakterin belli olur. Öfkelendiğinde ya da bir şey olduğunda değil. Sen o karanlıkta nasılsan öylesin. Kalkacaksın. Kalkacaksan karanlıktan kalkacaksın bu arada. Darbeden güç devşireceksin. Aldığın her darbeyi kendine güç olarak yeniden emdireceksin. Kanayan yerlerine sen bahane değil, disiplin yapacaksın. İşte geçmişten bir yara oldu. Örnek veriyorum, bir işte eski sevgilin seni çok üzdü. Ha, bahane ne? İşte onun yüzünden böyle oldum, onun yüzünden böyle oldum. Hayır arkadaşım. Yani tek suçlu o mu? Hiç kendine bakmıyorsun değil mi? İşte busun. Busun. Zavallısın ve malsın. Evet. Yüzüne söylüyorum, busun. Ne gerek var? Ne gerek var? Ne gerek var? Ateşle dövülen demir nasıl sertleşirse sen de acıyla sertleşeceksin zaten. Her darbe sana bahşedilmiş bir talim. Kendine eğitirsin. Ve <clears throat> bak şunu unutma. İnsan bazen gitmesine izin verdiği için kaybeder. Şimdi ne demek istiyorum? Kendi onurunu eğip başkasının gölgesinde yürüdüğün zaman küçülürsün. Boynunu eğen ruhunu da gömer. Gömer. Gömer ve bunun sonucunda yine çürümeye gidersin. Ve e, atlamadan şunu da söyleyelim. Bir gerçek daha var. Terk eden gitmek istediği için gitmiştir. Tamam mı? Kalmak isteyen kanar ama kalır. Bu kadar basit. Eğer çok büyük bir olay yoksa, nasıl çok büyük bir olay? Saygısızlık en başta. Zaten saygısızlık en baştaysa başka söyleyecek hiçbir şey yok. Saygısızlık hiç kimsenin onuruna sığacak bir şey değil. Yani biz erkekler bile aldatmayı affederiz ama saygısızlığı affetmeyiz. Tabii sadece erkekler için söylemiyorum, kadınlar için de böyledir. Bazı kadınlar da böyle yapar. Saygısızlık bir yerden sonra gelen tahammülün son sınırıdır. Ve buna kimse dayanamaz.
Biz izleyenler, biz duygusuzlar bile buna katlanamayız. Çünkü bu ihanetten çok güvenin kırıldığı ve onarılamaz bir biçimde zarar gören bir sevgisizlik. Seni anlayanlardan kork. Çünkü seni anlayanlar seni anladığı için senin sevmediğin şeyleri zamanında öyle bir yaparlar ki hiçbir şey diyemezsin. Ama basit olan şey, her şey, basit olan her şey insanın nefsine hep ağır gelir. Çünkü kaybı yeri geldiğinde çok romantikleştiririz. Yarayı şiirle makyajlarız ve bu bir özür değil, kaçıştır. O yüzden kendinizi affetmeniz gerek aynı zamanda. Çünkü giden gittiyse sen de bırakacaksın. Yani arkasından bakmayacaksın. Bakmanın bir lüzumu yok gerçekten. Yola dönüp gözlerini sabitlemek de aptallıktır. Çünkü bazı yollar unutulmak için vardır. Unutmak hafıza zayıflığı değil. Sadece disiplinli bir karardır, tamam mı? Şimdi bak, sana en sert söyleyeceğim şey şu. Ve bu iyileşmenin çekirdeği. Eğer yaptıkların, söylediğin sözleri taşımıyorsa kendine ihanet ediyorsun. Düşman dışarıda değil. Bahaneler, tembellik, erteleme, korku. Ama sana işe yaramayan o korku. Hepsi senin kendi ellerinle büyüttüğün iç ajanlar. Acıyı susturma dostum. Bahaneleri sustur sadece. Duygularını değil, iradeni yönet. Kendine merhamet etmek yerine kendine emir ver. Ruhunu dağıtan ne varsa kes at. İstemesen bile. Çünkü sadece dibe çöküyorsun. Ve kapatırken <clears throat> şunları da söylemek istiyorum. Bir daha kimseye seni terk etme hakkını sen verme. Tamam mı? Senin bir iraden var. Kendi hayatının kapılarını başkalarına açmadan önce o kapının nöbetini tutmayı öğren. Kapıyı başkalarına devrettiğin sürece, başkalarına devrettiğin sürece, özür dilerim. Kendi kapının muhafızı olmadığın gibi o patlamamış mayın bir patlarsa içindeki mayın patladığı gibi yine çökersin. Ve bunun geri dönüşü çok zordur. Ama eğer gerçekten bir yerlere varmak istersen bunun bir zararı olmaz. A bedelleri ağır olsa bile. Çünkü kaybetmenin de zaferin de bedelleri yine var. Her seferinde biraz fazla ödersin. Güçlü insan asla kaybetmez. Bunu bununla hemfikiriz. Sadece gerektiğinde yürür, arkasına bakmaz. Burada hemfikiriz.
Karanlığımız hoş geldin sözü değildir. Bir uyarıdır. Çünkü karanlığı kabul etmek dönüşümün ilk şartıdır. Şimdi sor kendine. İhanet mi edeceksin yoksa çelişecek misin? Cevabı merak mı ediyorsun? Cevabı aynadaki o gözlerinin içindedir. Bu kadar.